Herkese merhaba. F X Expansion kanalıma hoş geldiniz. Bugünün tarihi on beş Eylül iki bin yirmi bir, günlerden çarşamba. Konumuz ise, e, temel düzey teknik analiz eğitim serimizde formasyonlar bölümüne bir girizgah yapıyoruz. Bu video bir girizgah olacak formasyonlar eğitimiyle alakalı bölüm için. E, bir önceki videomda bahsetmiştim. Formasyonlar, F X Expansion YouTube kanalımızda bir önceki videomuzda formasyonlardan, e, yani formasyonların önemi, e, ama bir tık daha önemi olan, e, forma, hangi formasyonun hangi bölgede oluşması diye, e, özellikle bunun, e, altını kalın kalın çizmiştim. Çünkü, e, her formasyon her bölgede çalışmaz. Bu formasyonların belirli bölgeleri var. E, biliyorsunuz biz dört tane bölge saymıştık. E, diplerde oluşan, e, formasyonlar, yükseliş için yarı yol formasyonu dediğimiz formasyonlar, tepelerde oluşan formasyonlar ve düşüşler için yarı yol formasyonu dediğimiz formasyonlar. Yani bu dört bölgede ayrı ayrı formasyonlar oluşur. Yani şöyle örneklendireyim. Diyelim ki burada bir, e, yükseliş trendi var. Şöyle bir görüntü oluştu. Yani bu biraz sonra işleyeceğimiz bir konu. Tobo formasyonu dediğimiz bir formasyon oluştu. Şu görüntüye, e, istinaden siz buradan, e, çünkü bu formasyon bir yükseliş, e, formasyonudur. Siz buna istinaden buradan long yönlü, e, işleme dahil olursanız bu sizin için muhtemelen, yani yüzde doksan diyeyim, e, büyük bir kayıpla, e, işleminiz sonuçlanacaktır. Çünkü, e, bu fiyat buradan dönme ihtimali çok daha yüksektir. Çünkü bölge olarak bu formasyon, e, bu bölgenin bir formasyonu değil. O yüzden, e, özür dilerim. E, o yüzden bu formasyon burada çalışmaz. Yani hiç mi çalışmaz? Ha, bir yüzde vermeyeyim ama çok düşük bir ihtimaldir. Yani tepe bölgelerde şöyle bir formasyon oluşup buna mütakip hedeflerine gitmesi çok düşük bir ihtimaldir. O yüzden biz, e, ne kadar, e, riskimizi minimize edersek bizim için o kadar, e, iyidir bu piyasada. Çünkü, e, yeterince ciddi bir piyasa. O yüzden, e, çok fazla, e, dediğim gibi risk almaya gerek yok. Yani bizim belirli bölgelerimiz var, belirli form-, formasyonlarımız var. E, biz bunları bilelim yeter. E, eğitimimize geçmek gerekirse burada, e, bir fo-, dediğim gibi Tobo formasyonu var. Şu görmüş olduğunuz formasyon. Bu formasyon bir yükseliş formasyonudur. E, bunun birkaç tane özelliği vardır. Birinci özelliği dip bölgelerde oluşmasıdır. Yani fiyatta ciddi bir düşüş olur ve, e, Bu bölgelerde yani bir konsolidasyon bölgesi, fiyatta düşüş olur ve bir konsolidasyon bölgesi oluşur. Yatay bir bant dediğimiz bölge. E, bu bölge oluştuktan sonra bizim görsel olarak, yani fotoğraf olarak baktığımızda ancak e, bu görüntüyü görebiliriz. Bu veya diğer formasyonlarda diyebiliriz. Bizim konumuz şu an TOBO olduğu için e, Tobo'yu ele alıyoruz ve onu işliyoruz. E, fiyatta bir düşüş olur. Ciddi bir düşüş. Daha sonra bir miktar konsolidasyon bölgesi dediğimiz bir e, hareket oluşur. Yatay bir bant. E, bir diğer özelliği boyun çizgisi oluşur. Yani boyun çizgisi dediğimiz olay fiyat düştü, düştükten sonra bir miktar yukarı tepki sert bir şekilde geliyor. Tekrar bir tepki, sert bir şekilde aşağı, tekrar tepki. Yani her e, bölgede, her temasında aşağı doğru satışlar geliyor. Ve burada bize bir boyun çizgisi oluşturuyoruz. Biz bu durumda şu boyun çizgisi dediğimiz olay gerçekleşiyor ve fiyat e, boyun çizgisini, yani sonraki şu görüntü oluştuktan sonra boyun çizgisi kırıldığında biz fiyata iştirak ediyoruz, dahil oluyoruz. E, burada iki tane strateji, strateji uygulayabiliriz. Bunlardan birincisi fiyat boyun çizgisini kırar kırmaz yükselişlere mütakiben dahil oluruz. Bu birinci alternatif. İkinci alternatif ise fiyat boyun çizgisini kırar. Ee, biz pullback bekleriz. Geri çekilme dediğimiz daha önceki eğitim videolarımızda işlediğimiz konu. Daha sonra e, biz fiyatı dahil oluruz ama işte pullback, yani şuradan biz işleme dahil oluruz. Pullback her e, zaman oluşmuyor. Çünkü hani bir arz talep bölgesi var. E, burada mesela şu bölgede boyun çizgisi kırıldığı zaman e, çok fazla talep olduğu için fiyatta hiçbir şekilde geri gelme olmadan fiyatlar mütakiben yükselip gitmiş. E, bir diğer önemli nokta formasyonlarda, yani şu, şu görüntüyü göreceğiz dedik. Burası e, ters omuz. Şurası bizim baş bölgemiz. Ve diğer omuz. TOBO dediğimiz olay. Ters omuz, baş omuz formasyonu. Bu formasyonun e, hedefleri de vardır. Yani size formasyon tamamlandığında, yani e, boyun çizgisi şu bölge kırıldığında e, size hedefler verir. Hedefleri geçmeden önce kısa bir anekdot vereyim. E, çok fazla formasyonlarda simetrik takıl, takılmayın, yani simetriniz olmasın. Yani şöyle e, diyelim ki işte fiyatta bir düşüş oldu. Şurada şöyle bir görüntü oluştu. E, diyelim. Şöyle bir görüntü oluştu. Yani burada baktığınız zaman hiçbir şekilde bir simetrik bir şey yok. Yani şuradaki gibi değil en azından. E, ama bu da bizim için e, geçerlidir. Makuldür. O yüzden çok fazla aşırı simetriye takılmayın. E, benim nacizane önerim. Çünkü bu piyasayı netice itibariyle yani bizler oluşturuyoruz. Biz ve işte piyasada işlem yapanlar, büyük bankalar, fon yöneticileri vesaire. Ee, o yüzden asimetrik bir piyasadır. Çok fazla simetriye takılmayın. Yani bu sefer formasyon bulamazsınız çünkü. Ee, öyle bir handikap olabilir. Ee, Dediğim gibi çok fazla simetriye takılmadan belli bir şeyler, yani nasıl söyleyeyim, belli şartlar altında. Nedir o şartlar? Mesela işte burada bizim bir omuz bölgemiz var ya. Bu burada bir miktar işte sol omuz yukarıda olur, sağ omuz bir miktar daha aşağıda olur falan. Bunlar önemli değil. Önemli olan nokta şu. Bizim boyun çizgimizin e, altına gelmemesi. Yani şu omuz kısımlarının boyun çizgisinin altına düşmemesi veya işte tam bu e, bu noktadan dönmemesi vesaire. Yani boyun çizgisinin daha uzun olması vesaire. Bunlar çok böyle biraz daha teferruatlı konular. E, bunlar bizim için önemli. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Dediğim gibi aşırı bir e, simetri aramıyoruz. Hedef bölgesine geçmek gerekirse e, biz diyelim formasyon oluştu e, ve burada bir kırılım gerçekleşti. Biz işleme dahil olduk. Pullback bekledik veya beklemedik. Beklemedik diyelim. Hani burada bir pullback olmamış, geri çekilme olmamış. E, biz işleme dahil olduk. E, şu videonun kaç dakika olduğunu hemen bir bakayım. Çok özür dilerim. yedi dakika, tamam, biraz daha vaktimiz var. E, videonun özellikle kısa olmasına dikkat ediyorum. on dakikayı geçmemesini istiyorum. O yüzden baktım. Ee, burada bir kırılma gerçekleşmiş ve fiyat mütakiben gitmiş. Biz burada e, hedef olarak öncelikle fiyatta kırılma gerçekleştiğinde, yani boyun çizgisi dediğimiz yerin kırıldığında öncelikle e, sağ omuzun e, kanal hareketi kadar, yani iç boyu kadar e, bir çizgi yukarıya alırız. Tam kırıldığı noktadan itibaren boyun çizgisinin üzerinden yukarıya koyarız ve bize bir T P noktası verir. T P dediğimiz e, take profit, kar al dediğimiz noktalar. İlk T P'miz burasıdır. Fiyat kırdı. Birinci T P'ye ulaştı. Burayı da kırdı, gidiyor. Yani daha fazla gidiyor. Bu sefer bizim noktamız, ikinci T P'miz neresi olabilir? Take profit noktamız. Ee, baş kısmını bu sefer referans alıyoruz. Ee, ve baş kısmının kanal hareketi kadar yukarıya doğru e, boyun çizgisinden itibaren e, yukarıya ekliyoruz. Ve bize ikinci take profit noktasını veriyor. Burada e, formasyon oluştu. Siz burada boyun çizgisinin kırılmasıyla beraber fiyata e, dahil oldunuz. Long yönlü işlem aldınız. Fiyat gitti. Birinci T P, ikinci T P. Yani burası artık bizim için e, işlemleri, yani tam şu nokta bizim için artık işlemlerin tamamını, işte bir tane aldıysanız bir tane, üç tane aldıysanız üç tane, kaç tane işlem aldıysanız tamamını kapatma e, noktamızdır şu bölge. Burada fark ettiğiniz üzere yani fiyatta bir miktar taşma olmuş. Formasyon hedefinin biraz üstünde. Burada seans içine falan girersek e, muhtemelen ben burada şeyi bulabilirim. Yani e, burada bir fake hareketlerin gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini vesaire e, bulabilirim. Çünkü e, bir miktar taşmadan sonra hızlı bir şekilde fiyat düşüyor. Burada bir E, piyasada piyasa yapıcılarının tuzağı söz konusu olabilir. Bunlara da dikkat ediyoruz. İlerleyen süreçlerde bu tuzak konularını vesaire falan fake hareketler, bunları da bir eğitim olarak e, işleyebiliriz. Videomuz bu şekilde. E, bugünkü formasyonumuz Tobo'ydu. Ters omuz baş omuz formasyonuydu. E, umarım faydalı olur. E, herkese iyi çalışmalar, bol kazançlar. Kolay gelsin. İzlediğiniz ve dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.